Başkanlık divanında en az genel başkan kadar güçlü isimler yer almalı. Yardımcıları güçlü olan bir genel başkan daha güçlüdür. Eğer önümüzdeki kurultayda kurultay beni seçerse Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na, mevcut genel başkan adayı arkadaşlarımızın tamamını divanda görmek isterim. Yağı hurra deyip hücum eden de ülkücünün ülkücüye küseceği çağ mıdır? Yüz bin değer yıkılırken bir günde ülkücünün ülkücüye küseceği çağ mıdır? Kafir oku hedef döver uzaktan, haber gelmez Nusaybin'den Şırnak'tan, kurtulmadan içerideki tuzaktan, ülkücünün ülkücüye küseceği çağ mıdır? Hey şahinler, Cilasunlar, Alperler, yiğitliği muştulanmış bozkurtlar, soğuk yaman, bulut kara, gök gürler, ülkücünün ülkücüye küseceği çağ mıdır? Hiçbir ülkücüye küsmeyeceğiz.